Kölelikten özgürlüğe uzanan, esaret zincirlerini kıran, sorduğu soru üzerine ayet inen, öğrendiği sırla Ehli Beyt'ten olan Sevban radıyallahu anh'ın sürükleyici yaşamını gelin birlikte keşfedelim. Duyduğumuz aşkı paylaşmak için Aşıklar şehrini ziyaret edebilir, videoları izleyebilir ve bize destek olmak için videolarımızı paylaşıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi zamanda yolculuk trenine binelim ve ibretlik yaşamı seyredelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şekilde ayrı kalmaya dayanamayan ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Ehli Beyt'ten saydığı sahabemiz Sevban bin Bücdüd radıyallahu anh. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kölelikten efendiliğe yücelttiği, insanların en şereflileri arasına kattığı ve Ehli Beyt'ten saydığı bahtiyar zatlardan birisi de Sevban radıyallahu anh'tır. Sevban radıyallahu anh aslen Yemenliydi. Esir olarak satılıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem esaret parasını vererek onu hürriyetine kavuşturdu. Sonra da serbest bıraktı. Fakat Sevban radıyallahu anh engin şefkat deryası olan Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem bir anda ısınıvermişti. Ondan ayrılmak istemiyordu. Bunu fark eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şu teklifte bulundu. İstersen ailenin yanına dön, onlarla yaşa. İstersen bizimle ehli beytimizin arasında bulun. Bu, Sevban'ın radıyallahu anh dört gözle beklediği bir teklifti. Hiç tereddüt etmeden kainatın efendisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber kalmayı kabul etti. Sevban radıyallahu anh böylece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında İslam hizmetinde bulunma şerefine eriyordu. Akıllı, dirayetli ve zeki bir insandı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem her emrine koşup, her işi görüp tam bir İslam mücahidi örneği sunuyordu. Sevban radıyallahu anh Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem çok hürmet ediyor, ona karşı yapılan en ufak bir saygısızlığa tahammül edemeyip aniden tepki gösteriyordu. Bir defasında bir Yahudi gelerek Resul-i Ekrem'le sallallahu aleyhi ve sellem konuşmak istedi. Esselamu aleyke ya Muhammed diye hitap etti. Sevban radıyallahu anh Yahudinin Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem adıyla seslendiğini duyunca bunu bir hürmetsizlik bilerek hemen müdahale etti. Neden ya Resulallah demedin diye çıkıştı. Sonra daha da ilerleterek Yahudi ile kavgaya tutuştu. Bir iki yerinden de yaralandı. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem sadece ismiyle hitap etmeyi bir hata telakki ederim dedi. Sevban'ı radıyallahu anh yatıştıran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim aile içindeki ismim Muhammed'dir buyurdu. Sevban radıyallahu anh Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem ayrı kalmaya hiçbir zaman dayanamayan, muhabbet pınarından peygamber muhabbetini yudumlayan bir İslam hizmetkarıydı. Çeşitli hizmetler dolayısıyla bazen Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem ayrı kaldığı oluyordu. Bir gün perişan bir halde Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldi. Rengi uçmuş, vücudu zayıflamış, simasında hüzün ve keder belirtileri noktalanmıştı. Onu bu vaziyette gören Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem halini sordu. Neyin var, hasta mısın ey Sevban? Sevban radıyallahu anh derdini şöyle anlatıyordu. Ne hastalığım ne de ağrım var. Hiçbir şeyim yoktur ya Resulullah. Biz huzuruna gelip gittikçe cemaline bakıyor, yanında oturuyor, sohbetinde bulunuyoruz. Ancak sizi görmediğim zamanlar muhabbetim artıyor, sana kavuşuncaya kadar kederden bunalıyorum. Sonra ahireti hatırlıyorum ve orada sizi görememekten korkuyorum. Çünkü siz cennette diğer peygamberlerle beraber yüksek makamlarda bulunacaksınız. Ben ise cennete girsem bile sizin derecenizden aşağı makamlarda bulunacağımdan dolayı sizi orada görememekten endişe ediyorum. Sevban radıyallahu anh'ı dinleyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap vermeye hazırlanırken hemen Cebrail aleyhisselam geldi ve şu ayeti okudu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın nimetine eriştirdiği peygamberlerle, dosdoğru olanlarla, şehitler ve salih kimselerle beraberdir. Onlar ne iyi arkadaştırlar. Sadakallahul azim. Vahyin tamamlanmasından sonra Sevban'ın radıyallahu anh sevincine diyecek yoktu. Sevincinden adeta çocuk gibi olmuştu. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem olan muhabbetin mükafatını daha dünyadayken aldığı gibi onun mübarek simasını cennette görebilme müjdesini de alıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazır bulunanlara bir seferinde şöyle buyurmuştu. Kim bana bir meselede tekeffül ederse ben de ona cenneti tekeffül ederim. Bunun üzerine Sevban radıyallahu anh ileri atılarak ben dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kimseden bir şey isteme ve sual sorma buyurdu. Bundan sonra Sevban radıyallahu anh kimseden bir şey istemedi. Hatta binekteyken kamçısı yere düşecek olsa onu kimseden istemez, iner kendisi alırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olduğu müddetçe Sevban radıyallahu anh yanından ayrılmadı. Bütün ömrünü Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında İslam uğrunda feda etti. Bunun mükafatını da dünyadayken alma bahtiyarlığına kavuştu. Cennete hak kazandığı gibi aynı zamanda Ehli Beyt'ten de sayılıyordu. Sevban'ın radıyallahu anh bulunduğu bir sırada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesi için dua ediyordu. Sevban radıyallahu anh, "Ya Resulullah, ben de Ehli Beyt'tenim" dedi. Bu sözü 3 defa tekrarlayınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini kabul ederek, "Evet, sen bizdensin. Fakat Kimsenin kapısına dikilmemek ve kimseden bir şey istememek şartıyla buyurdu. Sevban radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden sayıldığını duyunca cenneti seyran ediyormuşçasına sevindi. Bütün hayatı boyunca da Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu tavsiyesine riayet etti. Sevban radıyallahu anh, Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem birlikte olduğu müddetçe ondan duyduğu hadisi şerifleri hemen ezberler, muhafaza ederdi. Bu sayede sahabelerin hadis-i şerif alimleri arasına girmişti. Sahih hadis kitaplarında 127 hadis-i şerif rivayeti bulunmaktadır. Ayrıca hadis-i şerif sahasında pek çok talebe yetiştirmiştir. Sevban'ın radıyallahu anh rivayet ettiği hadis-i şeriflerden birisi şu mealdedir. Bir zaman gelecek, obur kimselerin çanağa eğilip toplandıkları gibi milletler de her cihetten sizin aleyhinizde toplanıp birleşecekler. Ya Resulullah, biz o gün sayıca az mıyız dedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, belki siz o gün çok olacaksınız. Fakat siz sel suyunun taşıdığı çerçöp gibi dağınık olacaksınız. Düşmanlarınızın kalbinden korku çıkacak, sizin kalbinize ise vehn girecektir. Biz vehn nedir diye sorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, vehn dünya hayatını sevmek, ölümü hoş görmemektir buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal edince Sevban radıyallahu anh Medine'de ancak 3 gün kalabildi. Nereye baksa Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem hatırlıyor, ayrılığa dayanamıyordu. O da Bilal-i Habeşi radıyallahu anh gibi Medine'den ayrıldı. Şam bölgesine gitti. Remle'ye yerleşti. Daha sonra Mısır'ın fethine katıldı. Son senelerini Humus'ta geçirdi. Hicretin 54. senesinde vefat etti. Allahu Azimüşşan, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Refik-i Ala'ya ulaştırsın. Allahu Teala Sevban bin Bücdüd radıyallahu anh'tan razı olsun.